Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Lumber Tycoon oynuyoruz ve kanal tanıtımı ve kendim hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu video bu şekilde olacak. Bu arada yeni mikrofon oldum, sesim nasıl geliyor? Şimdi oyunun sesini full kapatayım, yoksa sesim duyulmaz. Kanal ve kendim hakkında bilgileri de vereceğim arkadaşlar ve o şekilde oynayacağız işte. <clears throat> Öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Yeni abonelerimize gerçekten çok teşekkür ederim. Yeni aboneler geliyor yavaş yavaş. Onlara çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada <clears throat> kardeşimin sürpriz videosu var. Sesini açtığı video. O videoyu da izleyebilirsiniz. Açıklamada linki var. Ama hemen gelmeyecek arkadaşlar. Daha onun süresi var. <clears throat> Bu videonun yayınlandığı tarihin saat 8'inde yayınlanacak. Evet, taktık. Şimdi arkadaşlar çok param yok. Çünkü gittim bir sürü şey harcadım. Çok kötü. Paramı da göremiyorum ki köşeden. Neyse tamam. <clears throat> Çünkü video çekme yeri var arkadaşlar. Şimdi öncelikle birazcık odun kıracağız. Arkadaşlar şimdi size şunu söyleyeceğim. Oyuna başladığımda bir tane adam bana bunu verdi. Türktü. Ben de İngilizce bir şekilde thanks dedim. Adamın adı da Türktü. Ona gerçekten çok teşekkür ederim. Videoda da adı çıkmış oldu. Bu arada Lumber Tycoon'u bayağıdır arıyorum arkadaşlar. Oynamayı çok istediğim bir oyundu. Sonunda bulmuştum. Buldum sonunda. Şimdi bir tane daha ağacın yanına gidelim. En çok hangi ağaç veriyor derseniz herhalde şu kiraz ağaçları veriyor. Şimdi yani dandik <clears throat> pardon arkadaşlar, düşük bölüm olarak. Ama ben şunu da kırabiliyorum. Hayır, araba kayıyor ya. Evet. Evet. <clears throat> Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş videoya başlayalım. Bu arada benim niye öksürük? Arkadaşlar bu kanalı hangi tarihte açtım hemen bir söyleyeyim. Bu kanalı normalde ben 2023'te, bakın 2023'te 26 Aralık'ta açmıştım arkadaşlar. Çünkü hani reklam kanalı yapmayı düşünüyordum. Oyunlarımın reklamını falan yapacaktım. Sesimi açacağımı düşünmüyordum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sesimi açmayı düşündüm. Yani videoları tam oyun kanalı yapayım dedim. Yani 16 aydır video atıyorum. Araba kayıyor. Araba kayıyor. Arkadaşlar düz yol yok. Şunu biz bir bölelim. <clears throat> Arkadaşlar gelişebildim. Arabayı almak uzun sürdü. Sonra kasasını almak zaten ayrı. Güçlendiriciyi almak zaten ayrı. Onları falan almak çok uzun sürdü. Ama kasayla arabaya 3, 3, 6 tane ağaç sığıyor yani. Bayağı iyi para kazanıyoruz. Bir de onları geliştirerek şey yapsam, yani makineye koyup öyle yapsam bayağı para kazanırım arkadaşlar.
Uy. Şu belirli bir nokta var, oraya vurunca hepsi kırılıyor. Bir daha yapabilir miyiz acaba? Yapamadık. Yapamadık. Arkadaşlar gerçek adımı yorumlara yazabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz büyük ihtimalle Brawl Stars oynadığımda falan. Gerçek adımı söylememe gerek yok. Yaşımı şimdilik söylemeyeceğim arkadaşlar, onu o sonra. O farklı videolarda. Adımı zaten biliyorsunuz videolardan falan. Şimdi gelelim gerçek açıklamaya. Yani gerçek açıklama dediğim çok şey değil arkadaşlar. Merak edenler için söyleyeyim. Burcum söylüyorum arkadaşlar. Burcum söyleyeyim. Öncelikle şunları bir götürelim arkadaşlar. Burcum öyle söyleyeyim. Evet. Kendim hakkındaki bilgileri çok vermeme gerek yok. Zaten benim hakkımda bilgi öğrenmeseniz olur arkadaşlar. Videoları izlemek daha önemli yani. Ama yakın zamanda belki kesin falan söylerim, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar doğum günümde video çekeceğiz. O güne kadar beni 500 abone yapın arkadaşlar, hadi bakalım. Az gün kaldı. Kaç gün kaldığını söylemeyeyim. Bakın arkadaşlar. Herhalde bunlar benim takipçilerim arkadaşlar. Bir sürü arkadaş isteği gönderiliyor. Bu arada arabayı şu an gazına basmıyorum. Kendi kaydı. Evet arkadaşlar. Burcum söylüyorum. Burcum terazi. Söylemiş oldum. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. Neden beyaz kafalı olduğumu o zaman açıklayacağım. Yani çok merak edenler varsa o zaman açıklayacağım arkadaşlar. Bakın söz vermiştim. Ben her zaman sözümde dururum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi sözümde durmadığım bir tane video var. Free Fire videosu çekeceğim demiştim. Hala da çekmedim arkadaşlar. Fark ettiyseniz evet. Neden çekemedim hemen açıklayayım. Arkadaşlar Free Fire çektiğim telefon çok iyi bir telefon değil. Brawl Stars çektiğim tabii ki iyi bir telefon. Ama Free Fire çektiğim telefon çok iyi telefon olmadığı için öyle oldu. Bu arada Car Parking hikaye videolarını arkadaşlar herhalde seviyorsunuz. Onu da o kötü telefondan çekmiştim. Bayağı izlenmiş, 1000 izlenmiş. Yani güzeldi. Bu arada arkadaşlar ben bunları atarken siz de abone olun. Hedefimiz 30 abone. Sonra diğer hedeflerimize geçeceğiz. Ve etkinliklerle beraber geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi kanal hakkında başka ne bilgi verebilirim? Ne düşüneyim? Ha evet. Kanalın eskiden görseli bu değildi arkadaşlar. Yani yeşil bir tane dinozor gibi bir şey vardı. Öyle bir görseldi yani. Ama sonra değiştireyim öyle yapayım dedim. Bayağıdır yani görsel değiştirmiyorum.
Bir de diğer kanalımla alakalı bir bilgi vereyim. Neden animasyon kanalı kurdum? Çünkü animasyon kanalımı kurma sebebim şu arkadaşlar. Animasyon kanalında benim öğrendiğim şeyleri millete de, yani size de öğreteyim diye yaptım arkadaşlar. Siz de öğrenin. Siz de bilin diye yaptım. Yani bence iyi yaptım. Bence mantıklı. Şuradan keşke paramı görebilsem. Birkaç kişi daha girsin böyle. Buradan paramı göremiyorum arkadaşlar. Siz görüyorsunuz ama ben göremiyorum. Şu videoyu çekme yeri var. Bu arada videoları nasıl çekiyorum? Windows 6E ile çekiyorum. Yakın zamanda belki OBS ile de çekerim. Belli olmaz. Ama arkadaşlar OBS'i indirebiliyorum da birazcık donmalar oluyor. O yüzden OBS sonra. Evet, şimdi geliyoruz. Hemen şuradan arabamızı şuraya park edelim. Burası mekan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu böyle yaptım. Mesela bir tane blok attığımda öyle yapacak. Ama mesela küçük bir blok attığımda hemen onu da göstereyim. Bu arada arkadaşlar oyunun adını yazıyorum. Yani yazmamı sevenler de olabilir, sevmeyenler de olabilir. Yazmayan kanallar var arkadaşlar, ben onları çok sevmiyorum. Attım. Ve istediğim şekil gelmeyecek. Evet, gördüğünüz gibi, çünkü yapmazlar arkadaşlar bunu. Ama mesela bunu attığımda veya bunu attığımda ve bunu da attığımda var ya, şu delikten geçirmek o kadar zor geliyor ki. Gelen blok bunlar. Boyutuna göre değişiyor arkadaşlar. Kalınlığı, inceliği. Ve bunlar da bayağı bir para kazandırıyor yani. Hem de oyunu tanıtıyor. Mantıklı. Mantıklı. Arkadaşlar çok güzel videolar sizi bekliyor. Yaz tatilinde kurstan ve sıcaklıktan dolayı çok video atamadım. Atamadım diyen adama bak. Şimdi bayağı bir video atıyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Şimdi söyleyeceğim şey şu. Her gün her gün 1 milyon tane video atmamak. Arkadaşlar artık bunu bir söyleyeyim. Her gün geliyorum. Günde 6, 7, 8, 9 video atıyorum arkadaşlar. Artık ben de yoruldum. Yani biz de insan. Bizim de normal hayatımız var. O yüzden her gün artık video atmayacağım. Her gün her gün çok video atmayacağım. Ama siz yine like atıp abone olun. Günleri söyleyeyim arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe, Cumartesi. Bu günler video atacağım arkadaşlar. 3 günler arası video atacağım. Ve günde attığım video sayıcı 3 olacak. Yani mesela pazartesi mi dedim ben? Hayır. Çarşamba 3 video. Cuma 3 video. Pardon, Perşembe 3 video. Cumartesi ise 3 video yine. Belki preview videosu çekeriz. Belli olmaz. Bu arada ben kasayı burada bırakırım. Kasanın yeniden canlandırma parası çok fazla.
86 para harcıyorum, o yüzden kasaya atalım. Kasa burada kalsın şimdi. Lan ben bağı çözdüm ya. Şaka mı? Evet. Bak, açtık yine takılacak şimdi o. Allah Allah. Arkadaşlar kamera şakası falan mı? Ya bağı çöz hemen, koş koş koş. Aç artık, aç artık şunu. Düzlük yola çıkayım diyeceğim. Çıkmıyor ki. Ha bak vallahi ben bunu buradan açarım. Bağı çöz. Bağı çöz. Evet. Gitti. Babayı bir kaldırayım. Videonun sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Merak edenler var mı bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu bu oyunun yapımcısı İngiliz abi izliyorsa lütfen şu arabaya binme meselelerini düzeltin ya. Arabaya binerken bazen donuyor. Yani binmiyor, oyundan çık gir yapıyorum. 2 saat ona uğraşıyoruz falan. Allah Allah. Reset de çekemem arkadaşlar. Kafamın neden beyaz olduğunu söylüyorum. Açıklıyorum arkadaşlar. Noob hem sizden daha çok abone istiyor, hem de istediği şey şu. Söylüyorum arkadaşlar. Söylüyorum. Hem sizin abone olup like atmanız, hem de artık Noob 1 yaşında. Noob'un doğum gününü kimse kutlamadığı için kafası beyaz oldu. Hikayeye bak. Merak edenler için söyledim arkadaşlar. Ama adı Noob'un 1 yaşına girdiğini söylemeyecektim. Noob 1 yaşında artık. Bugünlük bu kadar. Ve bay bay. Noob birazcık ağaç kız. Kardeşimin sürpriz videosundan gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada sesini açıyor. Saat 8:45 geçe video yayınlanacak. Ve bay bay.